Biz Türkiye'nin meselelerine talibiz.
Evet dostlarım, kardeşlerim, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aradan çok uzun vakit geçti. Neler yaptık, ne oldu ben de unuttum ama kaldığımız yerden bakalım bir şeyler yapacağız. Bu oyun güzel bir oyun ama biraz da can sıkıyor. Yani koşma olmayışı ve bazı anoptimize bölümler var. Onlar çok can sıkıyor. Bir de buraya gelmeden şey oldu. Bir bölümü yeniden oynamak zorunda kaldım. Bug'a girmişti. Yani üzücü. Bunlara gerek yok. Ne diyor? Zamanı geldi. Kaderimiz bizi buraya getirdi diyor. And it is the fate that leads us away. Ha, şimdi de uzaklaştıracak diyor. Yarın diyor başka bir yer arayışı için yola çıkabiliriz. Başka bir yere ev demek için. Ve diyor burayı diyor cennetle karıştırdık. Ancak burayı biliyoruz ki burası bizim cennetimiz olamayacaktı. Burası sadece senin cennetin diyor. Buraya yeniden geleceksin. İsna bir yıl içinde olmazsa da 5 yıl içinde. 5 yıl olmazsa 10 yıl. Ama bir yol geleceksin diyor. Acımasız olabilir ama Tanrı'nın bizim için bir planı var. Kaderinden kaçmaya çalışabilirsin. Ancak diyor kader seni eninde sonunda yakalayacaktır diyor. You will make everything you know Simon. Oo, bize yazmış. Buraya geleceksin ve her şeyi düzelteceksin. You know what needs to be done, Simon demiş. Lukejan. Bize yazılmış bir mektup. Allah Allah. Çok enteresan. Yalnız çok güzel ya. Abi burası cennet değilse neresi cennet? Tamam biraz korkutucu yani. Şimdi mağarada kim denize girmek ister? O ayrı mesele ama. Evet. Gidelim abi. Orası ayrı mesele ama yine de hoş. Kayığımız bile var yani. Oo. O ne? Yerde bomba mı var? Bomba atmışlar buraya. Peki anlıyorum. Kamerayı da hareket ettiremiyoruz ya. Hani ettirsek. Mesela o yer altında neler var? Bu kablolar ne?
Enteresan bir oyun. Konsept güzel de bir anda hikaye şeye bağlandı ya. O çok komik oldu. Aa, bu ağaca benziyordu ama ağaç değilmiş. Korona.
Szymon.
Do you want me to read something to you?
No, the light is hurting my eyes today. Open the drawer for me, would you? I got upset when you found that. I shouldn't have.
It's okay, Mom.
I hope he forgives me
Hope who forgives you?
when he sees what a smart, brave young man you turned out to be.
Mom, what are you talking about? Forgive you for what?
Forgive me for taking you away from him.
Mom, I don't understand. Why are you telling me this?
Güzel hanımmış. Mükjen'in karısı mı acaba? Merak ettim.
Mom, it's not your fault. You did what you had to.
Neyi? Koronadan kaybettik. Yolumuza devam edelim. Bu kadar kablo, bir ağaç gibi. Çok enteresan. Daha doğrusu bir ağaç galiba bu. Çok ilginç, çok enteresan. Ya oyunda koşma olmayışı beni var ya beni bitiriyor ya. Yani ustam birazcık koşalım da ne olacak? Yürüye yürüye. Of, çok enteresan. Bu ne abi? Bir anda teknoloji 10 yıl ileriye gitti. Aha, insanlar var. Tövbe bismillah, insan var. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Ah, Eva'yı bulduk. Aa, oraya da biz yatacağız herhalde. Hay Allah.
I bet this isn't how you imagined you'd find me. Everything came back to me when you found that grave. Like a flood. To think I was keeping the truth from myself for all that time. It's amazing what the human mind is capable of.
Eva, you're alive.
I am.
That's good.
Şükretmesini bil.
At this point, I don't really know, Szymon. What I do know is that I was really upset when I told you to leave. Now I'm glad you didn't listen.
There are so many things I want to...
I'm tired, Szymon. I don't know how much more of this I can take. I think I'd like to go.
What do you mean?
I want you to unplug me.
Eva, why?
Szymon, I don't even understand what I am anymore.
You're my sister.
I always wanted to have a sibling. I'm glad I can call you brother. Thank you for saying that. You know, I tried to forgive him for <sighs> leaving me here, but I can't. Do you think that makes me a bad person?
Kardeşim, kardeşin gelmiş, kardeşin.
Tell me, what kind of father condemns his own daughter to oblivion?
I'm not sure what to say.
Hiçbir şey umursamıyorum.
Listen, I don't care about the past.
Hadi kalk. Kalk yeniden aile olalım.
From the moment you left me, all I cared about was saving you.
This might actually be the first time someone did something just for me. And I really, really appreciate that. But what I'm asking of you is an act of mercy. Something only a true friend can understand.
Eva, tell me, what will happen to you if I agree?
Well, that depends on what you believe happens when someone dies. What do you think?
Ne diyor? You meet the people who died before you. Senden önce ölen insanlarla tanıştın.
You will meet all the people who died before you.
That doesn't sound too bad, does it? I think you're ready
Ready for what?
to make the decision. I want you to know that I'll accept your decision no matter what it is.
Of. Ablamızla daha yeni tanıştık. Neyse. Allah rahmet eylesin. Evacım kendine iyi bak.
İyi bir insandın. Bu yolculukta 2 saatte olsa seninle beraber takıldık. Ben başka bir şey söylemek istemiyorum. Söylenecek söz de bulamıyorum. Yazıklar olsun. İnsanı insanca yaşatın kardeşim. Hadi. Ne diyeyim, Allah rahmet eylesin mi denir artık ölecek adama da yani.
I will do it.
Hoşça kal.
Eva?
I'm here. Thank you, Szymon. It's a relief to know my fate is settled. But that leaves us with you. What are you going to do?
Ya burada kalınır mı ya? Kalınabilir de gidilebilir de bilemedim şimdi ne yapsak. Bence çıkalım dünyaya dolaşalım, boş verin.
I want to leave this place. What do you think?
I think you're making the right choice. There is nothing good to be found here anymore. This place can finally be forgotten. So, what's your final decision, Szymon?
Lan daha demin dedik ya gidiyorum diye.
I will go.
Take care out there. I hope you find what you're looking for. Goodbye, brother.
Resmen buraya geldik. Kardeşimizi öldürdük ve gidiyoruz. <laughs> Bunun için gelmişiz. Neyse. Allah rahmet eylesin. Tatlı da bir insanmış. Çok üzücü ya. Kardeşim iyi bak kendine. Kardeşim. <laughs> Kardeşim. Allah. Üzüldük ya neyse. Anne gitti. Babaya ne oldu Allah bilir. Biz de yani bütün aile bireylerini göme göme gidiyoruz. Bir gömseydin ama onu ya. Sana zahmet. Neyse gençler, bir sonraki seride görüşmek üzere. Bu bitti galiba böyle. Çok da dramatik bitti ya. Sizi intro ile baş başa, outro ile mi artık? Neyse. Baş başa bırakıyorum. Kendinize iyi bakın.